Evet canlar, pekiştirme testi 3'teyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir sporcu yıl boyunca katıldığı 40 turnuvadan 10 altın, 13 gümüş ve 7 bronz madalya almıştır. Buna göre bu sporcunun bir sonraki turnuvadan madalya alarak dönme olayının deneysel olasılığı kaçtır diye sormuş bize. Canlar şimdi şöyle düşünün. Bizim tüm olayımız katıldığı 40 turnuva, yani 40 tane deney yapılmış. Tüm durumumuz bu olacaktır. Fakat burada bize istenen durum şudur. Madalya alarak dönmesini istemiş. Bu madalya altın da olabilir, gümüş de olabilir, bronz da olabilir. Yani diyorum ki 10 tane altın, yani altın olabilir. Bunun 10 gerçekleşmiş durumu vardı değil mi? Yukarıya gerçekleşme durumunu yazıyorduk. Bizim madalyamız altın olabilir veya gümüş olabilir veya bronz olabilir. Yani biz veya dediğimiz için farklı durumlar olduğu için araya toplama işlemi koyduk. Çünkü madalya demiş. İşte biz bunun sonucunda madalya alarak dönme olayının deneysel olasılığını bulmuş olacağız. Bakın burası 40, burası da ne olmuş olacaktır? 30 olmuş olacaktır. Sıfırlarda gidince cevabımız 3 bölü 4 gelmiş olacaktır. İkinci soru, bir zarın 12 kez atılması deneyinde 6 sayısı 5 kez üst yüzde görülmüştür. Bu durumda 13 atış sonunda zarın 6 gelme olayının deneysel ve teorik olasılıkları farkı kaçtır diye sorulmuş bize. Farkı kaçtır diye sorulmuş canlar. Şimdi öncelikle 6 sayısının biz deneysel olasılığını bir hesaplayalım. Deneysel olasılığı bakın 12 kez deney yapılmış ve 5 kez bu gerçekleşmiş. 5 bölü 12 bu bizim deneyselimizdir. Teorik olarak da baktığımız zaman da hep bizim yaptığımız olasılık buydu zaten. Toplamda zarda 6 tane durum vardı canlar. 6 gelebilmesi de 1 bölü 6 idi. İşte bununla bunun arasındaki fark soruluyor. Yani 5 bölü 12'den 1 bölü 6'yı çıkartacağım. 2 ile genişlettim. Buradan da 2, 3 bölü 12 oldu. Sadeleşince de cevabım 1 bölü 4 gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda 4 renkten oluşan eşit bölmeli yandaki çark 20 kez çevrildiğinde ibre tam olarak 7 kez sarı, 4 kez yeşil, 6 kez mavi ve 3 kez de kırmızı bölgeyi göstermiştir. Buna göre çarkın 21. kez çevrilmesi deneyinde ibrenin yeşil bölgeyi göstermesi olayının deneysel olasılığı sorulmuş bize. Canlar deneysel sorulduğu için toplamda 20 kez deney yapmışız bakın. Şunun sayısı önemli değil. Yani sen sonuçta yaptığın deney sayısı önemli senin için. 20 kez deneyinde kaç kez yeşili getirmişsin? 4 kez yeşili getirmişsin. İşte bu bizim 21. de aynı olmuş olacaktır. Yani cevabımız 1 bölü 5 olacaktır canlar.
Dördüncü sorumuzdayız. Bakın bir tablomuz var. Bir tavla zarının 100 kez atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların yüzdesi yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bakın bunlar yüzde olarak verilmiş. Sonuçta 100 kez atıyormuşuz. 15 kere 1 gelmiş. 100 atışta 18 kere 2 gelmiş. Bunu böyle de yorumlayabilirsiniz. Şimdi bakın buna göre zarın 101. kez atılmasında üst yüze gelen sayının 5 olması. Üst yüze gelen sayının 5 olması. Bakın canlar, yani sen 100 kez attığında 5 sayısı 17 kere geliyorsa 101. attığında da yine 17 kez, yani 17 bölü 100 %17 olasılığın olmuş olacaktır. Beşinci sorumuzda aynı zarın 101. kez atılması olayında üst yüze gelen sayının 2 veya 4 olmasının deneysel olasılığı kaçtır? Canlar burada bakın araya veya koymuş, yani farklı durumların incelenmesi ve araya toplama işleminin konulması sorulmuş bize. Önce 2 gelmesini bir inceleyelim. Bakın toplam bizim deney sayımız 100 değil mi? Bu 100 kere attığımda 2'nin gelme deneysel olasılığı 18 kereymiş. Artı 4'ün veya dediği için farklı bir durum incelediğimiz için araya artı koyduk. 4'ün gelmesi de bakın yani 4 100 atışta 18 kere gelmiş. Bunları toplarsak 36 bölü 100'den %36 olmuş olacaktır cevabımız. Yani burada mesela 100. kez attığımızda 101.'yi soruyorsa 100 kezin deneyine göre belirleriz canlar. Tamam mıyız? 6. sorumuzda da bakın 101. atışta üst yüze gelme olasılığı deneysel olarak en düşük olan sayı kaçtır diye sormuş. Yani deneysel sonucun en küçük olması isteniyor sayıda. Canlar bakacak olursanız şayet 6 numara bence deneysel olarak en düşük sayı olacaktır. Neden? Çünkü bunun deneyi ne gelmiş? 13 bölü 100 gelmiş. Bak diğerlerine baktığınız zaman daha büyük. 13 bölü 100 daha küçüktür. O zaman 6 numara en düşük deneysel olasılığa sahiptir. 7. sorumuz 101. atışta üst yüzde okunan sayının 3 olma olayının teorik olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Canlar teorik olasılık soruluyor. Yani bizim bildiğimiz olasılık. Zarda toplamda 6 tane sayı vardı. 3 gelmesi de 1 bölü 6'dır dedik. 8. soru, bir torbada 1'den 5'e kadar numaralandırılmış 5 adet top vardır. Bu torbadan torbaya geri konmak şartıyla ard arda 100 kez top çekiliyormuş. Bakın çekiliş sonuçları yine verilmiş. Mesela 100 çekişte, yani 100 kez top çektiğimizde 1 numara 25 kez geliyormuş. 2 numara 18 kez geliyormuş. Bu şekilde tablo çizilmiş. Çekiliş sonuçları Yukarıdaki tablodaki gibi olduğuna göre 101. çekilişte kaç numaralı topun çekilmiş olmasının deneysel olasılığı en çoktur? Canlar, deneysel olasılığın en çok olmasını istediyse bakın bence 3 numara olacaktır. Çünkü biz 100 kere çekişimizde 31 kere tam 3 numarayı çekmişiz. Diğerleri birazcık daha küçük olmuş. Yani cevabım 3 numara olacaktır. 9. soru ABC üçgeni verilmiş. AN açıortayı verilmiş. AC 3 cm, AB 5 cm olarak verilmiş. ABC üçgensel bölgesinden seçilen bir noktanın AC'ye olan uzaklığının AB'ye olan uzaklığından daha küçük olma olasılığı sorulmuş. Yani biz bir tane nokta seçeceğiz. AC'ye daha yakın, AB'ye daha uzak olacak. Bunun olasılığı soruluyor canlar bize. Öncelikle daha öncelerden de hatırlatmıştık. Hatta biz çember fasikülünde de anlatmıştık. Açıortay gördüğümüzde açıortay kolunun önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Bakın şu açıortay koludur canlar. Açıortay kolunun üzerinde herhangi bir noktayı seçtiğinizde yan kollara indirdiğiniz uzaklıklar birbirine eşit geliyordu. Ya da istiyorsanız şuradan seçin bir nokta. Yan kollara indirdiğiniz uzaklıklar birbirine eşit olacaktı. Yani şimdi bakın şu açıortay kolu ya canlar. Ben bunun üzerinden hangi nokta seçersem seçeyim yan kollara indirdiğim uzaklıklar birbirine eşit gelmiş olacak ama soru bizden onu istemiyor. Yani soru diyor ki AC'ye daha yakın olsun diyor, AB'ye daha uzak olsun diyor. Ama ben AN üzerinden bu noktayı seçersem AC'ye ve AB'ye eşit uzaklıkta olmuş olacaktır. Yani o zaman ben açıortay kolunun üzerinde seçmeyeceğim bu noktayı. Mantıken nerede seçmiş olacağım? Buralarda bir yerlerde seçmiş olacağım bak. Yani buralardan hangi noktayı seçerseniz seçin AC'ye daha yakın, AB'ye daha uzak olduğunu göreceksiniz. Yani o zaman canlar ben şu bölgede bir yerde seçmek istiyorum değil mi? Bakın şu boyadığım bölgede bir yerde seçmek istiyorum. Yani bu üçgenin içerisinde seçeceğim. Bu üçgenin içerisinde seçtiğimde istenen olasılığı bulmuş olacağım. Ve bu tür soruların zaten deneysel olasılıkları olmaz. Direkt teorik düşüneceğiz canlar bunda. Bölgesel düşündüğümüzde de alanla ilgileneceğiz. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Bundan sonraki hemen sorumuz da onunla alakalı ama mesela bir ok hedefe gittiğinde işte birinci bölgeyi vurma olasılığı nedir dendiğinde o birinci bölgede tek bir tane nokta yok ki, bir alan var orada. Mesela şöyle düşün. Şu bir hedef tahtası olsun. Şurası birinci bölge, şurası ikinci bölge. Ben oku attığımda birinci bölgeyi vurma olasılığı dediğinde birinci bölgede nokta değil ki, yani şurası da olabilir, burası da olabilir, burası da olabilir. Sonsuz tane nokta olduğu için aslında bir alan belirtiyor bize. Yani bu alanın olasılığını hesaplamamız isteniyor. Canlar burada da aynı mantık. Bakın biz noktamızı bu üçgenin içerisinde seçeceğimiz için şimdi burada da seçebilirsin, burada da seçebilirsin. Burada sonsuz tane nokta seçeceğinden dolayı bir alansal <clears throat> durum inceleyeceğiz. Aynı zamanda şöyle de bir alansal durum inceleyeceğiz ama açıortayın bir durumu daha var canlar.
O da önemliydi. Açıortay hatta daha öncesinde söylemiştik. Herkes kendi altındaki ile oranlanabiliyordu. A'nın C'ye oranı eşittir B'nin D'ye oranı. Bunu daha önceden de söylemiştik canlar. Mesela diyelim ki burası 2 olsun, burası 3 olsun. Direkt şöyle yapabilirsiniz. Burası 2K'dır, burası 3K'dır da diyebilirsiniz demiştik. Bakın aynı mantık burada var. Biz buraya 3K dersek buraya 5K diyebiliriz. Bunu niye yaptık? Tabana göre alan paylaştıracağız çünkü. 3K'lık tabana göre siz buraya 3 alan diyecek olursanız 5K'lık tabana göre de buraya 5 alan diyebilirsiniz. Canlar şimdi bizden istenen alan sarıyla boyanan alandı. Yani burada seçtiğimizde AC'ye daha yakın bir nokta geliyordu ya. Onun için istenen durum nedir? 3A'lık alandır. Tüm durum nedir canlar? Bütün şeklin alanını düşüneceksiniz. 8A'lık alan. Bunlar da sadeleşince cevabımız 3 bölü 8 gelmiş olacaktır. 10. sorumuz. Evet bakın işte bahsettiğimiz örnek de buydu. Şunları eşit vermiş. R, R, R diyelim hepsine. Dart tahtasına atılan bir okun yeşil bölgeye isabet etme olasılığı. Canlar şu yeşil bölgenin alanı lazım bize gördüğünüz gibi. İstenen durum yeşil bölgenin alanıdır. Tüm durumda bütün şeklin alanıdır. Az önceki soruda demiştik. Bakın yeşil bölgenin alanı çemberini hatırlayın bir halkanın alanı aslında. Halkanın alanını nasıl buluyorduk canlar? Bakın şunun tamamını düşünün. Bak şunun tamamını düşünün. Yarıçapımız 2R, bunun karesi eksi, yani şunun tamamından sarı bölgeyi çıkartacağım. Pi çarpı r kareyi çıkartacağım. İşte bu istenen halkanın alanı bölü tüm durumda tüm şeklin alanı olacaktı. Pi çarpı 3R'nin karesi diyeceğiz. Çünkü tüm şeklin yarıçapı 3R'dir. Peki yukarısı <clears throat> pi çarpı 4R kare eksi pi r kare bölü aşağısı da pi çarpı 9R kare gelmiş oldu. Yani yukarısı 3 pi r kare, aşağısı da 9 pi r kare oldu. Canlar şunlar birbirini götürdü. 3 bölü 9'a sadeleşirse cevap 1 bölü 3 gelmiş oldu. 11. sorumuzda bakın bize bir grafik verilmiş. Bu grafikte atış sayılarına göre bir paranın tura ya da yazının gelme yüzdeleri verilmiş. Canlar bakın 11. soru ne diyor bize? İkinci atışta yazı gelme olayının deneysel olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi bakın ikinci, yani hemen şuradaki soruluyor bize. Biz bir kere attığımızda %100 yazı geldiyse ikinci kez attığımızda da %100 yazı gelecektir. Bütün sorularda da öyle yapmamış mıydık aslında? Yani şu atışın önemi yoktu. Deneyin önemi vardı bizim için. Ben bir kere attığımda %100 yazı geldiyse ikinci atışım da %100 yazı gelecektir. Deneysel olasılık.
12. soruya geldik canlar. Şu grafikte çok küçük bir kayma olmuş. Onu hemen bir düzelteyim ben. Yani şu %10 şu arada değil de şu çizgi tam 10, şurası 20, şurası 30, şurası 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye devam ediyor. Yani şu çizgilerin her biri 10, 20, 30, 40 onları belirtiyor. 101. atışta tura gelme olayının deneysel olasılığı sorulmuş bize. 101. atış bakın şurayı ilgilendiriyor. Yani 100 kere atış yapmışız. 101. atış hemen sonraki atış. Canlar 100 kere atış yaptığımda tura kaç kere gelmiş bakın yeşil olan. Tura 30 kere gelmiş. Yani ben 100 kere atış yaptığımda 30 kere daha doğrusu %31 durum oluşmuş. 101. atışta da olasılık hala bozulmayacaktır. Aynı olacaktır. Şunlar da sadeleşince cevabım 3/10 gelmiş oldu. 13. sorumuz 1001. atıştan bahsediyoruz canlar. 1001. atış için de bakın şurayı kullanacağız demek ki. Şimdi tabii yine şunları şöyle yazalım. Şu şekilde yazalım. Evet canlar, 1001. atışta buradan bahsediyoruz. Yazı gelmesinden bahsediyor. Buraya baktık. Mor olan kısım bize yazıyı anlatıyor. Zaten yaklaşık sorulduğu için bakın şu gösterdiği yer tam %50 ile %60 arasında bir durum. Ya biz bunu %55 kabul edelim. Yaklaşık olarak sorduğu için tam da böyle arada gözüktüğü için %55 kabul edelim. Şimdi 1001. atışta da mantıken ne olmuş olacaktır? Yine olasılığımız %55 olacaktır. Çünkü hemen peşinden gelen bir atış ve deneysel %55 çıktığına göre hemen peşindeki atışta %55 gelecektir. Evet canlar, son sorumuzdayız. Bakın deneylere devam edildiğinde 10 milyon birinci atışın yazı gelme olayının deneysel olasılığı aşağıdakilerden hangisine en yakın olur diye sorulmuş bize. Bu konu başlamadan, yani bu deneysel olasılık, teoriksel olasılık konusunun bilgi kısmında canlar şöyle bir notumuz vardı hatırlarsanız. Ne kadar çok deney yaparsak o kadar çok teorik olasılığa yaklaşıyordu. Yani sen bir olasılığın ne kadar çok deneyini arttırırsan, deney sayısını arttırırsan o kadar çok teoriksel olasılığa yaklaşıyordu. Şimdi bakın burada gerçekten artık hani grafiğin de dışına çıkmış, deney sayısı 10 milyon birinciye gelmiş. Yani deney sayısı inanılmaz arttırmışız. Şimdi normal şartlarda canlar şöyle düşünün. Ben bir parayı attığımda yazı gelmesi teorik olarak 1/2 idi ya. Şimdi deneysel olarak ben deneyimi çok fazla yaptığımda teoriksel olasılığa yaklaşacak demiştik. O zaman bunu çok fazla arttırdığımız için artık bu 1/2'ye yaklaşmaya başlayacak. Onun için de cevabımız Ceyhan olacaktır.